Hoş geldiniz dostlar, bu bölümümüzde MT Targo kaskımıza KN Master 6100 serisi interkomun montajını yapacağız. Camın sökülüşünü de göstereceğim size. Özellikle aslında söküp hazırlamıştım ama bazen diyorsun ki abi camı nasıl söktün? Onu da göstereyim bari. Çünkü bizim için çok basit gibi şeyler bilmeyen için, bilmeyen insanlar için gerçekten zor olabilir. Efendim buyurun. Intercom'da birçok markayı araştırdık. En iyileri işte 15 lira, 20 lira bandında gidiyor. Bütçemiz ona yetmeyince araştırırken araştırırken KN Master'dan yana 6100'den 6 kişilikten yana tercihimizi yaptık. Yanında bir tane buff göndermişler. Güzel olmuş. Hemen hızlıca şöyle kutumuzu açalım ve içinde neler var bakalım. Ondan sonra montajımıza geçelim. Şöyle montajla ilgili bilgi var. Kutumuzu şöyle yan tarafa alalım. Güzel bir kutu gelmiş. Bu kutuya gerek var mıydı hiç bilmiyorum. Sürekli interkomun üzerinde kalan bir cihaz için bu kutu başka amaçlarla kullanılabilir diye düşündüm ben. Şöyle güzel şık bir kutunun içinden kullanıcı kılavuzuyla birlikte karşımıza ürün çıkıyor. Bakın hemen ürün şu vaziyette, karbon desenlisini tercih ettik. Evet, yani kullanımı kolay olsun da modlar arasında geçişlerde falan şu yuvarlak düğmeli modelini o yüzden tercih ettik. Bugünkü fiyatı, bu videoyu yayınladığım tarihlerdeki fiyatı 3700 lira civarında arkadaşlar. Bakın kaska montaj aparatları, stickerlar, çift taraflı cırt bantlar ve işte hoparlör seti ve hoparlör ve mikrofon seti ve aynı zamanda da uzunca bir şarj kablosu, Type-C şarj kablosuyla geliyor. Evet, hadi başlayalım. Şimdi bir şeyi önce mantığını anlamadan sökmeniz her zaman zor olur arkadaşlar. Bakın bunun mekanizması, şöyle bir mekanizması var. Gördünüz mü? İleri geri hareket ediyor. Şu yöne doğru değil, cama doğru asılmanız lazım. Evet, bakın, tamam mı? Bu böyle asıldığınız zaman bakın şurada bir tırnağı var, gördünüz mü şu tırnağı? Bu tırnağı boşa çıkarır. Bu tırnak buradan boşa çıkar ve siz camı asıldığınız zaman gelir. Bu iki tane tırnak var. Bir tanesi şu tırnak tam da şuraya geçer. Şu tırnak ise bu hareketli yere geçer ve dolayısıyla da biz camımızı takarken önce tam şu kısmı şöyle şu açıyla denk getirir. Yine şunu asılarak oturmuş bile, asılmadan oturmuş bile. Aynı şekilde bunu da denk getirelim. Şu açıyı vermeniz lazım yalnız. Şu açıyı vermezseniz tam yönüne, tam tırnağına gelmeyecektir arkadaşlar.
Evet. Evet, oturtturdum. Şimdi oturtamazsanız da bakın alt tarafında öncelikle görebilmeniz için şu açıyla arasından bakın arkadaşlar. Evet, bu cam yerine oturmuş mu? Tam yerinde mi? Yerinde. Bakın şu açıyı denk getirmezseniz, şu açıyla açmazsanız bu şey çıkmayacaktır. Hem burası şeye gelmeyecektir. Sizin asılma şeklinize gelmeyecektir. Bakın asıldığınızda şuradan şöyle asılıp şu vaziyette çıkarıyorsunuz. Yine aynı şekilde karşı tarafı da öyle. Ön cama doğru asılıp şöyle yukarıya doğru zorlamadan tabi bu arada. Zorlarsanız kırılır. Evet, böylece yerinden çıkacaktır. Şimdi bütün iç petleri de yerinden çıkaralım. Bu MT Targo'da bakın şöyle şuralarda geçme yerleri var. Şu kısımlarda da pinler var. O pinlere şöyle geçer arkadaşlar. Şöyle oturur. Dolayısıyla aşağıdaki tırnakları var. Bu MT Targo'nun en büyük problemi, adamlar bu malı yapmışlar ama interkom kulaklığının derinlik yuvasını yapmamışlar. Ben bunun derinlik yuvasını açtım. Onun da size detaylı videosunu göstereceğim. O da var arkadaşlar. Şimdi bütün şeyleri bakın şu arka tarafındaki yerler böyle asıldık. Ön tarafından da şöyle asıldığımızda bu böyle yerinden çıkacaktır. Montaj kitinin içinde bir tane kelepçeli, bir tane de sadece yapıştırmalı gövdeyi sabitleme aparatı var arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu kelepçeli olanı kullanacağız ve iç tarafına aynı tam bunun yapısına uygun, tam bunun şekline uygun. Bakın kestim buraya, ben yapıştırdım. O şekilde hem kelepçeli hem de plastik çift taraflı bant şeklinde iş iyice sallanmasın, oynamasın, hoplamasın, zıplamasın diye bu yönteme gideceğim arkadaşlar. Şimdi şerit çift taraflı bantlar var. Bir seri çektiniz, yaklaşık bir santimlik bir dur bakayım şuradan hemen kumpas ölçü vereyim. Genişliğini söyleyeceğim size. Yani buranın genişliğini tamamen bunun genişliğini söyleyeyim. Bize 3,5 milimlik bir şeye ihtiyacımız var. Bant genişliğine ihtiyacımız var. Ben 3,5 milimlik değil de 2 milimlik buldum. 2 tane kullandım dostlar. Şimdi bu kelepçeli vidayı iyice gevşetiyoruz. Arkadaşlar buraya bantını da yapıştırdık. Ben buraya yapıştırdım. İsterseniz buraya yapıştırıp etrafını kesip düzeltip ondan sonra uygulamanız gerekir. Tam olması gerektiği yeri siz kaskınızda ayarlaması lazım. Targo'da tam şu içe doğru girintili yerin tam ortası şeklinde ayarladık. Kasklarda her zaman sol tarafa monte edilir, sağ tarafa monte edilmez. Çünkü gaz vesaire muhabbeti olduğu için. Bakın tam bantımız O yerine otururken birazcık sizi şey yapabilir, böyle üzebilir. Dolayısıyla o yapışkanlığını çok fazla aldırmadan, götürmeden şöyle yerine oturttuk. Daha sonra şu iki tane vidasını sıkalım ve güzelce hem yapışmış olsun hem de kelepçeyle sıkışmış olsun arkadaşlar. Güzelce bir sıkalım. Güzelce sıktık. Evet. Bakın zımba gibi, kemik gibi oldu. Artık yani kelepçe sıkıyordu, oynuyordu vesaire muhabbeti olmuyor artık. Şimdi gelelim interkomumuzun hoparlörünün, kulak hoparlörlerinin geldiği yerleri delmeye. Onun için önce ne yapıyoruz? Hoparlör yuvalarını ayarlayacağımız yerleri arkadaşlar biz bakın tam da şu kulağın geldiği yer şu kısım arkadaşlar. Şu kısım. Orayı bir astatlı şöyle CD kalemiyle güzelce işaretini her iki tarafa da, kulaklıkların geldiği yerler zaten bakın belli. Tam da şu kısım arkadaşlar. Güzelce işaretlerini vurduk. Sonrasında işleme geçmeden önce de bakın şöyle bir matara kapağıyla, metal bir kapak. Genişliğini hemen söyleyeyim size. 43 milim, 43 milim, 44 milim bir yuvarlak kapakla şimdi uygulayacağımız işlemi yapıp oraya bir yuva açacağız dostlar. Şimdi kaskın deliğini deleceğiz. Ben bir tane çalışmasını yaptım arkadaşlar. Bakın tam da yuvası burası. Maalesef bunu zalimler deliğini delmemişler. Dolayısıyla da bize ekstra ekstra iş çıkardılar. Biz bunu oymadık. Herhangi bir başka bir işte maket bıçağıyla falan açmadık. Özel bir tam bunun ölçüsünde. Bakın şöyle bir kapak gibi bir şey bulduk. Bu da bir şişenin su şişesinin kapağıydı arkadaşlar. Su şişesinin kapağını biz ne yaptık? Burada tüpte ısıttık. Tersiyle buraya bastık ve dolayısıyla da tam öyle bir güzel oldu ki. Bakın şöyle göstereyim size. Evet, gördünüz mü? Daha bak. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi gelin size nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi bu yaptığım şeyin kapağın ölçülerini size veririm. Güzelce. Bakın bunu böyle kıpkırmızı ısıtacağız. Daha sonra Kızardıktan sonra da yerine götürüp basacağız arkadaşlar. Evet, iyice bir ısınsın. Kıpkırmızı olsun. Şimdi bu normal bir kapaktı. Ben bunu şu yan taraflarından birazcık şöyle çentik yaptım içe doğru ki şöyle tutma kulpu yaptım. Şöyle olduğu yere basıveriyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kaskın köpük haznesi. Bakın şuralar köpük haznesi. Şu iki katmanı var. Şurada bir plastik katman, alt tarafında da köpük katman var. O önce bir plastik katmanını eritiyoruz. Daha sonra köpük katmanına kadar girmemiz gerekiyor dostlar. Yer belirleme işlemini de arkadaşlar bezimizi koyduktan sonra, yani bunun içinde bir bezi var. O bezi iç petlerini koyduktan sonra o petlerin bir kulak boşluğu var. Birazdan gösteririm. O kulak boşluğuna olacak şekilde denk getirdik, yerini ayarladık. Sonrasında da böyle bir işaret vurduk. Tam ortasına birazdan ısıtacağım malzemeyi basacağız dostlar. Şimdi tüpümüzle ısıttığımız malzememizi şöyle basıyorum. Düz bir şekilde basıyorum arkadaşlar. Düz bir şekilde basıp, evet. Bakın şöyle birinci katman, şöyle birinci katmanı oradan aldık, gözüküyor zaten. İkinci kez geleceğim. Bir kez daha geliyorum. Tam ayarını bozmadan, kaçırmadan tam yerine. Evet. Değmesin Taha. Değmesin. Şuradaki şu parçayı da aldım. Bir daha ısıtalım. Bir kez daha tam yerine oturtalım. Düz bir şekilde, ne kadar düz yaptırırsak o kadar güzel olur. Karşı tarafa biraz derin oldu. Bu tarafa birazcık alçak oldu. Birazcık şöyle bastırmam lazım arkadaşlar. Evet, son rutuş arkadaşlar. Başka bir daha ellemeyeceğim. Bir kez daha yerine koyacağım. Evet. Bu kadar yeter arkadaşlar. Evet. Montajımıza devam edelim. Ağız kısmının çapağını da şöyle bir maket bıçağıyla şöyle güzelce aldıralım. Maket bıçağını ağzını çıkarıp kullanıyorum çünkü alan dar, dikine kullanma şansınız yok dostlar. Güzelce şöyle yavaş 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 yavaş, gerekirse şu hareketlerle ağzını çapağını aldırıp sonra Malzememizi yerine oturtup bu şekilde bir derinlik sağlattırmış olduk. Montaj için artık her şey hazır. Ne duruyorsun? O zaman montajla, montajla demiş. Ne duruyorsun o zaman helva yap demiş evvel adam. Şimdi hoparlör ve mikrofonların arka tarafında yapışkanlı cırtlar var arkadaşlar. Yani şuralar cırt. Ettiğim olay tam da bu şekilde. Bir tarafı yapışkanlı bu taraf. Diğer tarafı ise söktak amaçlı cırtlıdır. Cırtını söküp takıp başka yani cihazı söküp takmanız için böyle bir cırt yönteme gitmişler. Hoparlörde de mikrofonda da durum aynı şekilde. Şimdi bakın yapışkanlı kısmı tam da yaptığım yerin tam ortasına şöyle yapıştırdım. Yine aynı şekilde karşı tarafa da uygulayalım. Evet. O da tamam. Mikrofonun bakın şurada bir şöyle bir şeyi var, soketi var. Şimdilik ona ihtiyacımız yok. Mikrofon bu arada iki çeşitli. Bu kapalı kask için, bir de bunun tel şeklinde, yani esnek flexible tel şeklinde mikrofonu, iki tane mikrofonu var. Kaskınız açıksa o flexible malzemeyi de kullanabilirsiniz. Şimdi ben arkadaşlar kablonun en yakın olduğu, interkoma takılacak olan en yakın olduğu şeyi, hoparlörü hemen yerine oturtacağım. Hoparlörü yerine oturturken de kablonun yönü nasıl olmalı? Kablonun yönü şuradaki kanala geçecek en yakın şekilde olmalı. Evet. Kablo ezilmeyecek şekilde birazcık öne doğru itip kabloya birazcık mesafe kalacak şekilde, bakın ben bunu yerine oturtturdum ve durum aynı bu şekilde mükemmelce oldu. Aynı şekilde karşı tarafa da kablo yine şu kablonun arkası kaskın gerisine gelecek şekilde ve hoparlör açtığım deliğin birazcık önüne doğru, yani kablo birazcık boşta gelecek şekilde hoparlörü en dibe doğru ayarlayıp Yerine evet oturttum. Bu da böyle oldu. Evet. Bu aşamadan sonra kabloyu gizleme aşaması oldu. Bakın şu sağ tarafta kalan hoparlörün kablosunu şuraya kadar getirip güzelce gizleyeceğim. Oraya kadar bir gelelim. Kabloyu bakın güzelce buradan şöyle şuraya kadar geçirdik. Özellikle şöyle plastik bir çöp kullandım ki kabloya zarar vermeyeyim, tornavidayla itmeyeyim diye. Bu aşamadan sonra da buradaki kabloyu şu aşama şöyle şuraya gömeceğiz ve interkoma takacağız.
kabloya zarar görmesin diye
Interkomu da hazır yeri gelmişken burada şunun boyunu ayarlayabilmek adına takalım. Şimdi bunun dibinden su alır diyebilirsiniz. Bunun dip kısmından su almıyor arkadaşlar. Çünkü şurası lastik bir yapılı. Şurası da lastik yapılı. Buraya oturduğu zaman bu kaskın üzerindeyken su alma muhabbeti olmuyor dostlar, bilginize. Yanlış yere itiyormuşuz. Şurası. Şarj yuvasını itiyormuşum. Deminden beri. İnterkomumuzu da yerine takalım ki tam şeyini ayarlayalım arkadaşlar. Kablonun boyunu tam istediğimiz seviyede olmasını sağlattıralım. Evet, interkomumuzu da bağladık. Şimdi mikrofonumuzu da alalım. Çünkü bunun kablosunu da gizleyeceğiz. Burası 3,5 milimlik bir jack olsa ne güzel olurdu ama bunu 3,5 milimlik bir jack yuvası yapmamışlar. Şimdicik kablomuzu tam böyle boyu yetecek şekilde şuralara güzelce
al al yap şimdi bak ucunu da şey yap.
Evet.
Ucunu kablo girsin diye.
Babam bu arada Uç tarafını şöyle
kablo girsin diye.
Bir çukur yapmış ki kablo şöyle kabloyu tutsun, yerinden çıkmasın. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle şunu yerine şöyle bir itelim ve işlemimize devam edelim şu kısma kadar arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şu kısma kadar geldik.
Bir dakika oğlum, bir dakika Murat.
Mikrofonumuzu nereye takacağız? Biz bir geriden tutman lazım baba.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Şuradan tutabilirsin.
Heh.
Benim taraftan. Şimdi mikrofonumuzu takacağımız kısım tam da çenenin şu kısmı. Çift taraflı bantımı yine aynı şekilde yapıştırıp bunun da cırt yapısı var demiştik. Evet. Şöyle kablomuzu arkaya aldık. Kablo elimize ayağımıza en az dolaşacak şekilde kabloları çok fazla büktürmeden de aynı zamanda şuralara, boşluklara itiyoruz. Buradan çıkar zannetmeyin çünkü üstünün şeyi var. Peti var. O pet bu kabloların çıkmasını engelleyecektir. Kablonun şeylerde kısılmasını da çok fazla istemeyiz. Şu aralarda kısılıp sert malzeme arasında yamulmasını da çok fazla istemeyiz. Evet, yani yapısı bakın, evet, içeriye doğru ışığı şöyle
Öyle mi?
göstereyim ben.
Heh. Heh, şimdi.
Evet, bakın arkadaşlar. Biz bunu bu şekilde güzelce yaptık. Bu şekilde güzelce oldu. Diğer tarafını göstereyim size. Özellikle bu şey olayı bizim için önemliydi. Hoparlör gömme olayı. Kabloları da, mikrofonun tam konumu da yine aynı. Bakın gördünüz mü? Harika bir şekilde şurada konumlandırdık. Bütün kablolarını güzelce geçirdik.
Hı.
Evet. Bakın güzelce geçirdik ve artık malzemelerini yerine oturtabiliriz. Oturtmasını da göstereceğim çünkü oturtması da inanılmaz derecede sinir bozucu. Eğer karıştırırsanız takamayabiliyorsunuz dostlar. Hadi bakalım. Şimdi MT Targo kasta bakın arkadaşlar sağ left şeklinde ben bunları yazdım. Karıştırıyoruz çünkü. Kaskın sağı neresi? Kaskın sağ tarafı burası. Yani şu uç kısım, bakın şu uç kısım kaskın gerisine gelecek. Biz hep karıştırıyoruz bu öne gelecek sivri kısım diye. Dolayısıyla biz öncelikle bunun bakın şurada bir geçme yeri var. Şurada da bir geçme yeri var. Şöyle tırnak var. O tırnağı şöyle geçiyor. Şöyle geçiyor.
Uzunluğu da buranın.
Dolayısıyla o tırnak da tam da şurada arkadaşlar. Kanallı bir yapısı var. Önce burayı, şu kısmı geçiriyoruz.
Şu kısmı şöyle geçirip geriye doğru, bakın tam olduğu yer burası. Şöyle geçirip ondan sonra burayı geçiriyoruz. Yoksa bura geçmeyecektir. Kanal, oradaki pin kanala şöyle geçecek. Sonra şu ağız kısmı oraya denk gelecek arkadaşlar. Yoksa bu yerine oturmaz, hatta oturmuyor bile. İyice şöyle geriye aldırdım.
Tam yerine denk gelecek.
Aynen öyle. Babam dediği gibi. Onu oturttuk mu? Onu oturttuktan sonra içinin klipsleri, klips kayış bağlantılarını kulak deliğinin olduğu yerden şöyle geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şurada çıt çıtları var. İki tane. Bu petler aynı zamanda yıkanabilir. Yıkayabilirsiniz. İkinci çıt çıtını da hemen şurada gözüküyor mu? Kırmızı gözüküyor. Evet, böyle taktık. Diğeri de aynı şekilde arkadaşlar. Diğeri de aynı şekilde. Onu da takalım. Şimdi arkadaşlar güzelce yan petlerini taktık. Asıl iç peti önce takmamız lazımdı. Sonra yan peti takmamız lazımdı ama yanılmıyorsam o da takılıyor diye biliyorum. Şimdi bakın bunun ön kısmında şöyle bir yapısı var. O ön kısımdaki yapı tam da şuradaki şu tırnaklara geçecek. Onları bir geçirelim. Zor değil. İmkansızı başarırız. Özür. Zoru başarırız. İmkansız biraz zaman alır diye bir laf var. Önce şu yan taraflarını şöyle geçirdik. Gözüküyor mu? Evet. Tamam, tutabilirsin. Tamam. Daha sonra şuradaki geçme yerlerine şöyle tırnaklarına öne doğru
Parmağımız mı? Parmağımız mı?
oturtuyoruz arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Sırası var demiştim ama tripoda biraz dikkat edelim baba. Evet. Tripoda biraz dikkat edelim. Onu oradan tutuveriyor. Şimdi bakın ön tarafı taktıktan sonra arka tarafında bir şey yok. Zaten iki tane bakın kırmızı çıtları var. Onları da yerine oturtturduk ve artık Targo kaskımıza KN Master 6100 serisi interkomumuzu bağlamış olduk. Ha, en son bir de cam. Camı da göstereyim. Evet. Demin anlatmıştım zaten.
Şurada bozuldu olduğunu söyleyeyim.
Sökülüp takılmasını. Takılmasını da tekrardan yine de bir daha hatırlatayım.
Şuraya.
Bakın şu tırnak, gördünüz mü? Şu tırnak tam da şuraya denk gelecek. Açısı da, camın açısı da hafiften şöyle olacak arkadaşlar. Hafif. Evet. O tırnağı Tamam, evet, açı böyle olması lazımmış. Denk getirdim. Hiç bilemezseniz arka tarafından, alt tarafından, şu kısımdan bakın. Oturması gereken kanallar, tırnaklar var. Onları denk getirip üstten bastırdığınız zaman bu bu kadar basit geçti. Sökmesinden eğer yerini bilirseniz takması daha kolay. Heh, tık diye oturdu. Evet. Şimdi evet, bu Targo kaskın vizörünün şuraya böyle en son kapandıktan sonra tık diye oturması benim hoşuma gider. Ve interkomumuzu bağladık.
Kalkıyor.
Evet, bakın artık güzelce civatasını sıktık. Sallanmıyor. Klipsi zaten iyice yerine oturmuştu. Yerinden çıkmıyor. Videolarda gördüğüm eksiklik bunun böyle sallanmasıydı kelepçeli modelinde.
Ama bir de vidalanıyor oğlum.
Biz bunu vida artı çift taraflı bant yaptık.
Vidalanıyor.
Onunla birlikte iyice sıkılaştı.
Vidalanıyor.
Bunu kullanırken mutlaka kapaklarını açık bırakmıyoruz. Özellikle şarj yuvasının. Diğeri zaten bağlantı yuvası. Dediğim gibi bağlantı yuvasının ya işte yağmur çamurda bu soketin dibinden su girer mi? Girmez. Çünkü soketin dip kısmı şöyle.
Su kaçırma.
Bakın yumuşak bir lastik zaten, tamam mı? Dip kısmını da adamlar bildiğiniz yumuşak böyle. Gerçi yo. Evet, gövde sert arkadaşlar ama şu plastik yumuşak olunca conta vazifesi, yani o-ring gibi oraya oturup, o-ring contası gibi yerine oturup orada sızdırmazlığı sağlıyor. Zaten cihazın özelliğinden bir tanesi de su sızdırmaması, IP bilmem kaç unuttum şimdi, sertifikasına sahip olması arkadaşlar. Evet, yani zaten KN Master markası söylemeye gerek yok.
Bir de onu da söyle Murat.
Babam yan taraftan bir şey veriyor.
Onu da söyle.
Evet.
Onu da söyle.
Neyi?
Bu şey yapılmamış. Bu şeyi takmak için yapılmamış.
Ha, onu zaten söyledim, belirttim.
Şey, onu söyle. He, söylediysen yani onu da bilmelerinde fayda var yani.
Evet. Tamam. Şimdi evet, kask alırken babam diyor ki kask alırken interkom yuvasının, doğru söylüyor.
Alırken, kasa alırken.
İnterkom yuvasının olmasına dikkat edin. Yoksa böyle cebelleşiyorsunuz.
O zaman da herkes yapamaz zaten.
5 dakikada takacağınız iş herkesin yapamayacağı seviyeye geliyor ve maalesef can sıkıcı duruma geliyor. Bu daha 1-2 yıllık bir kask, onun olmaması orada kötü bir durum. Peki o çıkıntıyı, içe girintiyi yapmasaydık ne olurdu? Arkadaşlar çıkıntı yapıyor ve sizi rahatsız ediyor. Dolayısıyla o illa o içe doğru girintiyi yapmazsanız olmuyor arkadaşlar. Evet, bu bilgilendirme için de babama ayrıyeten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yani böyle detaylıca gösteren, böyle detaylıca bir çalışma yapan daha var mı bilmiyorum. Bir de çene açılır kaska aynı işlemi uygulayacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Benim kaska de, benim kaska.
Evet, kendi kaskıma Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Murat Anlı 33 Instagram adresimizi takip etmeyi, kanalımıza beğenip abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın dostlar.